NG Hotels Yönetim Kurulu Başkanı Hediye Güral Gür yanımızda. Hoş geldiniz. Aslında biz hoş geldik. <laughs>
Evet, hoş geldiniz. Gerçekten bizim için çok büyük mutluluk sizleri burada ağırlayabilmek.
Zirve çok katılımı güzel bir şekilde devam ediyor. Siz nasıl değerlendirdiniz bu yılki zirveyi?
Biz tabii ki burada üçüncü kez yapıyoruz. Bu misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bizim için oldukça önemli ve keyifli bir organizasyon. Her sene hem ekibimizin hem de bizlerin keyifle, heyecanla beklediği bir organizasyon. Organizasyon komitesinin bugün için yaptığı tüm hazırlıklara tabii yakından şahit oluyoruz ve böylesine yüksek profilli bir kitleye hitap etmek, onlara hizmet etmek de bizim için oldukça mutluluk verici. Dolayısıyla her anlamda çok keyifli, mutlulukla ağırladığımız bir organizasyon bu.
Her geçen yıl daha da iyi oluyor. Bizim de gözlemlerimiz o yönde. Hediye Hanım, sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl geçiyor 2024 sektörünüz açısından? Ve sizin şirket olarak 2024 ajandanızda neler var? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
2024 aslında ne mutlu ki çok güzel başlayan bir sene oldu. Erken rezervasyonların akışlarının çok keyifli, umut verici rakamların geldiği bir sene olarak başladık. Güneyde sezonun açılmasıyla orada da şu anda hareket oldukça yoğun. İç pazar talepleri de bayramın gelmesiyle birlikte hareketlendi. Çok keyifli, güzel bir seneye başlıyoruz. Umuyoruz sene sonuna kadar da tüm rakamlar bunları destekleyecek nitelikte olur. Herhangi bir olumsuzluk yaşanmaz ve biz de devletimizin turizm gelirlerini öngördüğü hedefe ulaşacağımız bir sezon olacak diye düşünüyoruz.
Grubun 2024 ajandasında neler yer alıyor? Odaklandığınız alanlar?
2024 bizim yine yatırımlarımız anlamında çalıştığımız, öngörülerimizin olduğu bir sene. Geçen seneden aslında hazırlıklarına başladığımız Antalya'da yeni bir tesis çalışmamız var ve yine Bodrum'da bir tesis çalışmamız var. Tüm bunların aslında mimari çalışmalarını neredeyse tamamlamış durumdayız. İzinler konusundaki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunları da tamamlar tamamlamaz yatırımlarımıza start vereceğiz.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.